Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Herobrine'i gizlice izliyoruz. Şehirde yaptığı bir şeyler var.
Hadi boku yersin değil mi? Girerse boku yersin.
Aynen. Aga.
Girdi mi?
Girdi girdi. Sen şu an Discord'da değilsin değil mi?
Yok abi, Discord'da değilim.
Tamam, sakın girme bak. Şu an Herobrine'i gizlice izleyeceğiz aga. Arkadaşlar. Şöyle ileride şu yuvarlak için aldığım yerde bir şeyler yapıyor. Gözüküyordur. Orada bir şeyler yapıyor.
Beni duyuyorlar mıdır?
Ee, seni mi?
Aynen, beni duyuyorlarsa bir şey söyleyeceğim.
Tamam kanka, söyleyebilirsin.
Söylüyorum. Arkadaşlar or yerin, orası nere diyorsanız orayı yeni yaptı. Ben de anlamadım ne yaptığını orasını.
Aynen, ne yaptığını anlamadık. Hatıra dedi, buraya kırma yoksa tüm Minecraft çöker dedi.
Çökertirim dedi.
Aynen, tüm Minecraft'ı çökertirim dedi arkadaşlar. Bu arada hepiniz videoya hoş geldiniz. Yine bir saatlik video ile karşınızdayız. Tabii bir saat olur mu emin değilim.
Bir şey söyleyeceğim. İkinci bölüm bu işte. İkinci bölüm bu.
Aynen, ikinci bölüm bu ama bu video bir saat olur mu emin değilim arkadaşlar. Belki kırk dakikada bitiririz videoyu. Yakalanınca bitireceğim arkadaşlar. Beni yakalama ihtimali yüzde altmış.
Ne yaptı?
Ne yapıyor aga?
Ne bileyim oğlum ben.
Heykelin üzerine çıkayım mı? Bizim binanın önünde var, evin önünde.
Fark etmez aga, çıkacaksan çık.
Gözükme mi var var ya? Arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Görün bak sizler için neler yapıyoruz. Hala gözükmüyor aga. Ne yapıyor bu?
Ne bileyim lan.
Sende gözüküyor mu?
Yok abi, ben de hiç gözükmüyor.
Bende de yok oğlum. Biz yine aynı yerimize dönelim bence arkadaşlar. Arkadaşlar buraya M harfi yazanlar market zannetmesin üzerinde durduğum yere. Burası mahkeme arkadaşlar.
Aynen.
Önceki şehrimizi çok özledim ha. Önceki şehir bununla aynıydı. Ama şimdi eski hesap olduğu için çoğu şey yok. Bina. Daha arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bir de mahkemenin yanında şuraya bir tane A V M inşaat edeceğiz.
Aga biraz çıktı.
Ne?
Bak gitti yere. Ne yapıyor oğlum bu?
Aga bunu yaptığı gizli bir şeyler var ama bize belli etmiyor.
İşte ne?
Ne bileyim oğlum ya. Arkadaşlar o gün yine buradan izliyordum. Şurada bir şeyler yapıyordu arkadaşlar şu yuvarlak için aldığım yerde. Ama yakalandım. Yanıma ışınlandı. Beni gördü.
Seni korkuttu.
Aynen.
Bir saatlik videoda arkadaşlar. Şöyle havayı düzeltecek, birazcık karardı gibi. Aga bu adam hep oyundan çıkıyor ve yeniden giriyor. Şöyle. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Herobrine de benim kanalımı gör, biliyor bu arada. Acaba bu videoyu görünce nasıl sinirlenecek?
Bilmiyorum aga.
Herhalde arkadaşlar şehrin yok olma riski var. Dualarınızı eksik etmeyin.
Aynen. Ne yapıyor bu mesaj gelip duruyor?
Aga harbi mesaj. Ben nereye gözükmüyor o mesajları? Arkadaşlar Minecraft oynarken çok şifreli şimşek sesleri duyarsanız o zaman boku yediniz demektir. Değil mi kankacığım?
Aynen.
Bir şeyler gözüküyor da. Ya abi. Ben şehrin başkanıyım. Buraya bir şey inşaat etmek için benden izin alması gerekiyor. Birazcık açılma vakti geldi mi?
Geldi.
Halı sahada beni yüzde yüz görür. O yüzden bizim binanın çatısından izleyeceğim. Kendime bir yapacağım. Kendime bir yer yapacağım arkadaşlar burada gizli.
Aga çıktı mı?
Yok aga çıkmadı, hala duruyor.
Şimdi?
Gördü beni. Arkadaşlar. Aga toprağa kazıyor ve alt tarafı iniyor.
Oğlum bir kat.
Toprağa kazıyor ve alta iniyor. Ne yapıyorsa orada? Üstünü kapattı. Arkadaşlar ya. Onun ismi şu an bende gözüküyor. Benimki de onda gözüküyordur. Değil mi?
Aynen aynen.
Arkadaşlar şöyle. Bakın risk alıyoruz sizin için. Kanala abone olup videoya like atın. Herobrine ya. Abi bizden gizli ne yapıyorsun ya? Aga bize söylese biz de yardım etmez miydik ona?
Aynen Ne yap? Ne yapıyor?
Ya ya gizli.
Direkt söylesin yani.
Aynen oğlum, gelsin söylesin ya, bir şey demeyiz ki.
Aynen ne diyeceğiz?
Zaten diyemeyiz de zaten, adam bizden güçlü.
Aynen yenemeyiz adamı.
Aynen. Arkadaşlar ben şimdiden zırhlarımı bir kuşanayım.
Giy aga giy.
Şimdi çıktı ben.
Hadi çık artık be Herobrine.
Aga alt tarafta kendine bir yer hazırlıyor herhalde.
Yok lan küçücük yer zaten orası.
Bir şey diyeceğim, bir tane ha buldum. Arkadaşlar ben şimdi şunları bir büyüleyeyim. Aga buradan da ışığı gözüküyor. Aynen şurayı koyalım ve büyüleyek. altı seviye yapalım şu kılıcı. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atın.
Evet.
Zırhları kuşanıyoruz.
Artık ya. Çık. Kim izlemeyecek videoyu.
Çıkayım. Hadi be Herobrine çık. Vallahi kimse izlemez videoyu ya. Bir tane ok fırlatayım mı?
Bence fırlatma. Allah sizi olsun. Böyle bir şey yapma. Yani söylesem biz de yardım ederiz yani.
Aynen ya. Adam zaten bizden.
Ben ona bile kızdım.
Aynen birazcık ben de kızdım ona ya. Gizli gizli ne yapıyor? Aga bence bunun şehre karşı planları var.
Ne?
Şehre bir şeyler yapacak gibi. İçimden bir söyle diyor da.
Benim de içimden öyle bir his geliyor. Ne yapar bilmiyorum artık.
Şöyle kombinimiz nasıl arkadaşlar?
Vallahi kombini var ya. Yakıyorum beni.
Arkadaşlar ben bir de T N T alayım. Ne yapacaksak yani.
Sen yine de al aga.
Arkadaşlar Herobrine'e tuzak kurduk videosu gelsin mi?
Aa bak bu işte. Sıkıntılı bir şey.
Aynen. Şehre bir şey yaparsa ona tuzak kuracağız. Ve videoya çekeceğiz bunları. Sonra da özür dileyip serbest bırakırız herhalde ya. Ama o ama onun da bizden özür dilemesi gerekecek.
Bırakırız tabii. Geliyor Yere gidiyor.
Tüh be, gösteremedim orayı ya. Çıktı mı aga?
Çıkmadı.
Ben nereye gözüküyor?
Abi çıktı ama şey bankaya gidiyor herhalde.
Banka.
Mahkemeye gitti. Aga doğma yerine gitti o.
Ne doğma yeri?
Onun doğma yeri var ya.
Buradan doğma yeri gözüküyor da. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar yuvarlağın içinde. Ama kendisi gözükmüyor. Aga bir şey diyeceğim bu arada sen. Arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne yapıyor bu?
Şehre verilen bu zararlardan sonra Herobrine'a tuzak videosu. Eğer arkadaşlar bu videoya iki hafta içinde yirmi like gelirse ve şehre bir şey olursa ne?
Ama gelmezse de canı sağ olsun, yine de çekerim.
Aynen. iki hafta içinde yirmi like gelmezse Herobrine'ı yine de çekeriz, Herobrine ile ilgili bir şey. Gelirse de çekeriz.
Aynen.
Bu sefer daha gizemli olur.
Aynen.
Bir sonraki videoda bunun gizemini öğreneceğiz. Size söz veriyoruz.
Aynen.
Aga Herobrine'i sorguya çektik videosu gelsin mi?
Gelsin isterlerse gelsin.
Aynen ama iki hafta içinde yirmi like gelirse. Ben sözümde durarım. Onlar da sözümde dursun.
Aynen.
Sen beni biliyorsun. Bu zamana kadar söylediğim her şeyi yaptım.
Aga heykele bakıyor.
Aga ne yapacak bu? Bunu büyüsü mü yapacak kendi heykelinde kendine lan? Heykeli kırıyor. Aga heykeli kırıyor.
Gitti.
Kendi yerine gitti.
Başka bir yere gitti.
Bizim eve doğru gidiyordu. Eski evine gitti herhalde.
Aga ne yaptı? Gözüktü adın.
Ne?
Adın gözüktü.
Nerede gözüktü?
Oğlum dünyayı, dünyayı gündüz yaptı yazdı.
Yok oğlum, görmemiştir o. Görseydi gelirdi. Görmedi büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü görseydi yanıma gelirdi.
Aynen.
Ama bir şey demezdi. Çünkü buradan nasıl göreyim ben onu?
Sadece o mu gördü kendisi?
Arkadaşlar şehre verdiği zararlara bakın. Buraya bile zarar verdi. Şaka yaptım. Tabii ki de burayı ben yaptım. Çünkü Herobrine'in bu videoyu izleyeceğini biliyorum. Uf, aga ben yerimden sıkıldım, yer değiştiriyorum.
Değiştir aga.
O değil de bir insan niye kendi heykelini kırar?
Ne oldu hakikaten ya? Aga orada dur ben şu beyaz çatının orada.
Hangi beyaz çatı?
Aa, orada.
Tamam.
Arkadaydı en son, oraya bak. Aga orada değil.
Tamam tamam. Ne yapıyor? Burada değil.
Orada dur oğlum, içine girmiştir.
Arayı. Blok kırdım. Herobrine.
Aga gel yanına.
Ne?
Ama.
Arayı. Lan! Arkadaşlar burada.
Aga sağına da geldi.
Arayı.
Aga orada dur, bir şey olmaz herhalde.
Herhalde ya. Arkadaşlar.
Bence.
İnanmayanlara girsin. Herobrine gerçek. Abi gel elini ayağını öpeyim. Ben seni çok seviyorum ya.
Aga bence oraya bak dur. Kaçırırsın bir şey. Oraya bak dur.
Komut bloğu.
Aga.
Ne?
Hayır aga şu yaptığı yere bak. Şuradan çıktı.
Yaptım.
Geri girdi. Orada dur aga öyle dur.
Tamam.
Arkadaşlar yakalandık. Hayırlısı olsun. Aga hayırlı olsun, yakalandık.
Ne zaman bulacak acaba?
Neyi?
Ki, seni.
Oğlum buldu ya mal.
Onun kol... Belki onlar görünmez kol bloğudur.
Olabilir mi lan?
Olabilir abi, süresi dolmuştur belki.
Arkadaşlar ya buraya. Ben yayı çektim, hazırda bekletiyorum.
Aga devam ediyor değil mi video?
Aynen aga devam ediyor. Ananı. Arkadaşlar.
Nereden geldi lan o?
Ananı.
O nereden çıktı öyle?
Ya örümcek gibi. Sana şey diyeyim mi? Rüyamda görsem bu kadar korkmam.
Yemin ederim ya.
Ananı. Hayırlı olsun. Yakalandık arkadaşlar.
Aga dur, bir şeyler de var. Lütfen bir şeyler de eminle gidersin yoksa.
Sadece
Abi video değildim sadece. Oğlum değildim de ama.
aga sadece de kaldım, ne diyecek? Dur lan şunları kırayım ben. Komut bloklarım değil ama. Arkadaşlar gördünüz mü lan ne yaptığını? Aklım çıktı var ya.
Ne ara geldi ama?
Gelseydin yanıma dedi. Ne? Kızarsın diye korktum. Lan? Arkadaşlar.
Oğlum o nereden çıktı? Yemin ederim ödüm bokuma karıştı ya.
Ya vallahi benim de. Sana şey diyeyim mi? Rüyamda görsem.
Arkadaşlar ya. Videoyu durdurayım mı? Kapatayım mı?
Yok durdurma lan, durdurma bakalım ne diyecek.
Aynen.
Oğlum sen bir saatlik dedin yine.
Seni, seni ben burada olduğunu zaten biliyordum.
Aa, seni görmüş, nasıl gördüyse onu. Ama duvardan duvara görebiliyordu ya.
Aynen görüyordu ya. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın sizler için ne yapıyoruz. Sana, sana güvenemem.
Ne dedi?
Sana güvenemem bundan sonra ve oyundan ayrıldı.
Oha.
Vay ana vay. Bu neymiş la?
Öldüm oğlum.
Onu bunu boş ver de Herobrine'le yine küstük herhalde.
Yeminle.
Herhalde Herobrine.
Şimdi yeminle var.
Neyse durdurayım mı şimdi videoyu?
Aga bir saatlik dedin ama.
Oğlum tamam işte Herobrine bizi yakalayınca bitirecekti. yirmi dakika oldu zaten.
Tamam aga da birazdan bitirelim. Birazcık da bir şeyler yapalım öyle bitirelim.
Tamam. Hadi bir yeri işaret etmeye başlayak mı?
Ee, yani biz şimdi dünya hem kendi aramızı karıştırdık hem de Herobrine serisini karıştırdık.
Yok lan.
Aga kapat sen. Bir dahakine biz ikimiz oyun oynarken çekeriz.
Aynen.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar. Yok oğlum daha kapatmıyoruz ya.
Hayır oğlum, seri birbirine girmesin.
Ha tamam. Neyse hadi bir videonun da sonuna geldik. Böyle videoların devamı istiyorsanız kanala abone olup videoya like atın. Görüşürüz ve bay bay.